Makrome ipten çok şık bir çanta ördüm. İçime sindi. Bugün hatta kullanacağım. E, zincirini e, satın aldım ama kenarlarını ördüm bu şekilde. İki taraflı ördüm. Her bir zincir halkasının içerisine sık iğne yaptım, iki tane. Zincir çekmeden diğerini atladım. Bu sırayı ördükten sonra ipimi koparmadan öbür sıraya geçtim. Karşı tarafına. Evet, şimdi karşı tarafındayım. <clears throat> Öbür tarafını da örüyorum zincirin. Şimdi çanta çok şık oldu gerçekten. Çok da beğendim. Şey gibi, küçük bir sandık gibi, e, dikdörtgen. Birazdan göreceksiniz. E, bunun nasıl yapıldığını bugün yüklüyorum uzun videolar kısmıma. Birebir ölçüleriyle örerseniz çok şık bir çanta elde edebilirsiniz. Benim gibi. yüzde doksan dokuz hep el emeği. Sadece sallanan boncuklarını ve bu zincirini satın aldım. Diğerleri benim emeğim olarak beni gayet mutlu etti. Düşünsenize, bir şey yapıyorsunuz, e, mağazadan satın alma gibi oluyor. Harika bir şey. Yani düz çanta örülür, herkes örebilir. Ama bu bayağı bir zorladı beni. Hakkını da verdim. İşte bakın, görüyor musunuz? Sandık gibi, küçük bir sandık gibi. Ee, çantanın kulplarını geçirdim ördükten sonra. Önündeki boncukları satın aldım. Evet, yeşil bir makrome ipten ördüm bu çantayı. Küçük, dikdörtgen harika bir çanta.